Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Cüz bir sayfa on üç dersimize başlayacağız. Başlamadan önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Ee, dersimize yeni denk gelen kardeşlerimiz oluyor her gün. Bizim Elifba derslerimiz mevcut kanalımızda. Kur'an-ı Kerim bilmeyen kardeşlerimiz kanalımızdan Elifba derslerini öğrenebilir. yirmi sekiz günde Allah'ın izniyle garanti diyebilirim, Kur'an-ı Kerim'e geçebilirler. Tabi çalışmalarına bağlı, her gün bir ders yaparlarsa yirmi sekiz günde Kur'an-ı Kerim'e geçerler ve Kur'an-ı Kerim'i de geriden takip etsinler. Bu yeni Kur'an-ı Kerim'e geçen kardeşlerimiz birinci dersten başlasınlar. O şekilde Kur'an-ı Kerimlerini geliştirebilirler inşallah. Başlayalım. Her zamanki gibi ilk okuyuşum tarif etmek, ikinci okuyuşum toparlamak, üçüncü okuyuşumda ise size okutmak. Başlıyorum. Ve, I, Z, Z peltek Z, dilimizin ucunu hafif ısırarak Z diyoruz. Z'yi de uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz elif gelmiş. G, G demiyoruz. G harfi değil arkadaşlar. Bu G harfi değil yani. K harfi olduğu için küçük dilimizin olduğu bölgeyi kasarak, sıkarak G diyoruz. G. Ve harfi metten hareketsiz Y olduğu için G'yi uzatıyoruz. G, L. L, hümeye bağlıyoruz. Hüm. E, E'yi çekiyoruz. Dikkat edin, uzatıyoruz. E, asar gelmiş. Üstün ve esre dik gelirse bunun ismi üstün. Bunun ismi ise esre. Şöyle dik gelince esre uzatıyor. Yukarıda da olunca üstün görevi görüyor ve uzatıyor. E, mi, nü. Yalnız asar harfi kalınlaştırmaz. Bazı kardeşlerimiz asarı görünce E'ye A diyor. Kalın harfse A sesiyle, ince harfse E sesiyle okunuyor. E harfi ince olduğu için E, mi, nü, nü'yü de uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz vev var. Şimdi toparlayayım. Ve izâ qîle lehum e mi nü. Evet, şimdi siz okuyorsunuz. Sesli okuyalım. Sadece gözümüzden takip edersek kendimizi geliştiremeyiz. Sesli okuyun.
Bi me dört saniye uzattım. Sebebi burada med işareti var. Bazı Kur'an-ı Kerimlerde mavi oluyor. Bazılarında farklı renkler oluyor. Bizim Kur'an-ı Kerimimizde kırmızı. Şu eğik çizgiyi görürseniz, uzun çizgiyi, met işareti. Burada meddi munfasıl var. dört saniye uzatabiliriz. Bu dört saniyeden fazlası caiz değil. dört saniyeye kadar caiz. E'yi neye bağlıyoruz? En. Sakin nun, cezimli nun. Ne demiştik? Sakin nun, cezimli nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var demiştik. Hemen bakıyoruz hangi harf gelmiş? Z gelmiş. Z neyin harfi? İhvanın harfi. İhvan harfleri kaç tane? on beş tane. Bunları ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. on beş tane ihvan harfleri var. Ezberlememiz gerekiyor. İhva diye yazsanız çıkıyor. İhva olunca sesi genzimize vermemiz gerekiyor. En, ze, lellahu tecvidsiz okunuşu. En, ze, lellahu tecvidli okunuşu. En, ze, lellahu. Aradaki fark, sesi genzime verip bir buçuk saniye ne yapıyorum? Tutuyorum. Ağzımdan ses çıkarmaya çalışıyorum. Diğer derste tarif etmiştim. Dilimiz damağımızın, üst damağımıza kesinlikle değmemesi gerekiyor. Ağzımızın hafiften açık olması gerekiyor. Enze lellahü. L'yi önce Allah ismine bağlıyorum. Lel, sonra la, şedde var çünkü ve asar var. La'yı uzatıyoruz. Hü. Allah isminden önceki harf üstünlü ve ötüreli olursa Allah ismi La diye okunuyor. Allah isminden önceki harf esreli olursa, yani şu esre. Allah isminden önceki harf esreli olsaydı Allah ismi L diye okunurdu. Üstün olduğu için Lellahü. Toparlıyorum. Bime enzelallahü. Okuyalım.
Ga, ga demiyoruz. Ga harfi değildi yani. G ile başlamıyor. Küçük dilimizin olduğu bölgeyi kasarak ga, lü. Hem ga'yı uzattım hem de lü'yü uzattım. Ga'nın önünde harfi metten hareketsiz elif var. Lü'nün önünde harfi metten hareketsiz vev var. Arkadaşlar hareketsiz demek üstünü esresi ötresi olmayan harf. Harfi met harfleri kaç tanedir? Uzatma harfleri kaç tanedir? Harfi met harfleri demek uzatma harfleri demek. Kaç tanedir? Üç tanedir. Hareketsiz elif, hareketsiz y ve hareketsiz vev. Hareketsiz elif, hareketsiz y, hareketsiz vev. Bunlar hangi harfin önüne geldi mi o harfi bir saniye uzatmamız gerekiyor. Galü okuyalım. Evet. Burada nü harfi gelmiş. Nü'yü e'ye bağlamamız gerekiyor. Bazı kardeşlerimiz nüv diyor, V'yi okuyor, E'yi okumuyor. Tam tersini yapmamız gerekiyor. Cezim hangisinin üstünde? N'in üstünde mi, V'nin üstünde mi? N'in üzerinde değil mi? Vev okunmuyor. Nü'yü E'ye bağlamamız gerekiyor. Nasıl bağlamamız gerekiyor? Hıçkırık gibi. Bir harfi cezimli E'ye bağlarken hıçkırık gibi yapmamız gerekiyor. Yoksa olmuyor. Nü, nü, mi, nü. Uzatmıyorum. Dikkat edin bak. Nü, mi, nü demiyorum. Çünkü bunların önünde uzatma harfi yok. Uzatma harfi yoksa kesinlikle bir harfi uzatmıyoruz. Nü, mi, nü. Hemen kesiyorum. Makasla bir ipi keser gibi ne yapıyorum? Direkt kesiyorum. Nü. Burada dört saniye uzatmamız var. Bime met işareti gelmiş. Burada da dikkat edin arkadaşlar. Cezimli nundan sonra peltek Z'ye benziyor mu? Benziyor değil mi? Peltek Z'ye benziyor. Bunu da anlatayım. Bir kelimenin başında bitişik gelmişse, bir kelimenin başında bitişik gelmişse, bir harfe bitişik gelmişse o nun harfi oluyor. Peltek Z olsaydı ayrı gelirdi. Bitişik gelmezdi. Ayrı olurdu. Bu harfe bitişik olmazdı. Bitişik olduğu için nun olduğunu anlay- bu şekilde anlayabiliriz. Cezimli nundan sonra e, peltek Z değil bu keskin Z. Z harfi geldiği için ihfa oluyor. on beş harften bir tanesi de Z. Burada ün, zi, le tecvidsiz okunuşu. Tecvidli okunuşunu yapayım. Ün, zi, le. Evet. Bime ünzile okuyalım.
Evet, her zaman söylüyorum arkadaşlar, derslerimizi paylaşalım. Kur'an-ı Kerim bilmeyen birçok kardeşimiz var. Kimisi iş yerinden ayrılamıyor, kimisi evinden ayrılamıyor, ev hanımı, kimisi ben ne bileyim, Allah kimsenin başına vermesin, özürlü kardeşlerimiz var. Evden çıkamıyor ama Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek istiyor. Bunlara ulaştıralım arkadaşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor: "Eddâlu alel hayri kefailihi." Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Bir kişiye ulaştırdınız. O kişi sizin vesilenizden Kur'an-ı Kerim'i öğrendi. Ömrünün sonuna kadar ne kadar Kur'an-ı Kerim okursa aynı sevaptan aynısını Allahu Teala sizin amel defterinize yazıyor. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu şekilde bizlere ne yapıyor? Bildiriyor. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. A, L'ye bağlıyoruz. Ley, A'yı sıkıyoruz tabi. Ne, A demiyoruz. A demiyoruz. Gırtlağımızın aşağısında E demeye çalışıyoruz. Boğazımızı kasarak A, Ley, ne, neyi uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. Unzile aleyne okuyalım. Burada şiddet harfi gelmiş. Şiddet harfi kaç tane? Üç tane. Kef, T ve E harfi. Cezimli olması lazım. Cezimli kef, cezimli T, cezimli E. Bunlara sert bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Ve Y'yi K sert, sert bir şekilde bağlıyoruz. Yek, yek, fü, ru, Ra harfi kalın olduğu için rü demiyoruz. Ü sesiyle okunmuyor. U sesiyle okunuyor. Ru, ne. Ve yek, fü, ru, ne okuyalım. Bime, me'yi uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. Ve ra, dört saniye uzattım. dört elif miktarı. Met işareti var. Dikkat ettinizse. Burada meddi muttasıl var. Harfi metten sonra, yani hareketsiz elif, hareketsiz ye, hareketsiz vev'den sonra şu eliften gelirse meddi muttasıl oluyor. Uzatma harfinden sonra uzun elif gelirse meddi munfasıl oluyor. Meddi muttasıl, meddi munfasıl. Arapçası olmayan kardeşlerimiz bu şekilde anlayabilir. Meddi munfasıl ayrı ayrı kelime, meddi muttasıl bitişik kelime, aynı kelime. Ve E hü. Hü'yü uzatıyorum. Hü'nün önünde harfi metten harekesi elif, vev, ye var mı? Yok. Ama hü'yü uzatmam gerekiyor. Sebebi yuvarlak hü'den önceki harf harekeli olursa, yani üstüne esresi, ötresi olursa hü zamir oluyor. Hü bir saniye ne yapmamız gerekiyor? Uzatmamız gerekiyor. Bu bir kural arkadaşlar. Bunu not alabiliriz. Yazalım. Kur'an-ı Kerim'e yazalım. Çok zeki kardeşlerimiz de varsa, aklında tutabiliyorsa yazmasına gerek yok. Ama yazmanızı tavsiye ederim. Kur'an-ı Kerim'e şöyle zamir diye yazın. Açıklamasını da yaptım. Anlamayan kardeşlerimiz videoyu tekrardan geriye alıp tekrardan dinleyebilir. Bime ve ra ehü okuyalım. Meddi munfasıl caiz. Dört elife kadar mesela hızlı okuyuşlarda, okuyuşlarda bir saniye, bir buçuk saniye kadar da çekebilirsiniz. Bime enzelallahu bu şekilde hızlı okuyuşlarda ama meddi muttasıl vacip. Ve ra'ehu yani biraz daha fazla uzatmamız gerekiyor vaciplerde. Ve hü ve toparlıyorum. Ve hü ve okuyalım. Evet arkadaşlar, son satırımızı okuyalım. Ve hü ve dedik. Sonda V var. Dikkat ettik mi? Ve hü ve. O sondaki V'yi L'ye bağlayacağız. Bu L'ye bağlayacağız. Vel ve hü vel. Normalde ileride ve hüve vardı. V'yi L'ye bağlıyoruz, cezimliyoruz. Vel. Hay'ı ku'ya şeddeliyoruz. Önce hak, sonra ku. Hak, ku. Vel hakku. Şeddenin açılımı o şekilde. Hakku. Evet, toparlayayım. Vel hakku. Okuyalım. Burada idgamı bila gunne var arkadaşlar. İdgamı bila gunne. Diğer derste de anlatmıştım. Yine anlatacağım inşallah. Mü sayı diye şeddeliyoruz. Önce sat bağladık. Sonra di. Sat di. Sat di. Musaddi. Kan.
İki üstün kalın harfleri an, ince harfleri en sesine çeviriyor. K harfi kalın olduğu için kan yapıyor. İki üstünden sonra da mutlaka bir tecvid kuralı var. Bakıyoruz hangi harf gelmiş? Lem harfi gelmiş. Lem neyin harfi? İdgamı bilagunnenin harfi. İdgamı bilagunne olunca ne yapmamız gerekiyor? Bir önceki harfi kendisine şeddelememiz gerekiyor. L'den önceki harfi hemen tenvinli yani iki üstünlü harfe şeddelememiz gerekiyor. Kanli, kalli yapıyoruz. Kalli. Me. M'yi de uzatıyoruz. Harf metni harekesi elif var. Mü, saddi, kalli, me. Okuyalım. Me, a, a'yı sıkıyoruz. A, hüm. Hü demeye bağlıyoruz. Cezim var ve duruyoruz. Duracak var. Me, a, hüm. Okuyalım. Kule'ye bağlıyoruz. Kul, fe, li, me. Burada kalkale harfimiz var. Kaf harfi kalkale. Kalkale harflerini de ezberleyin. Kalkale yapmadık mı harf bozuluyor. Tek kalkale yaptım. Yapmasak K gibi çıkar. Tek K gibi çıkar. Olmaz. Harf değişiyor. Tek gırtlağımızı böyle hafif kasarak tek küçük dilimizin olduğu bölgeyi. Tü lü lü'yü çekiyoruz. Harf metni harekesi ve var. Ne? Kul fe li me tek tü lü ne okuyalım. Uzatması olmayan harfleri uzatmıyoruz. Tektülüne demiyorum. Çünkü burada uzatma harfi yok. Ne? Hemen kesiyor. Tektülü. Burada uzatma var. Ne? Evet. Burada da iklap yapıyoruz. İklap. Daha önceden anlatmıştım. Cezimli nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var. Cezimli nundan sonra hangi harf gelmiş? B. İklabın kaç tane harfi vardı? Bizi takip edenler bunu hatırlayabilir. Bir tane harfi var, o da B. Cezimli nundan sonra iki üstün, iki esre ve iki ötreden sonra B harfi gelirse N'yi M'ye çeviriyoruz arkadaşlar. N harfini M'ye çeviriyoruz. Normalde N B tecvidsiz okunuşu ama cezimli nundan sonra B harfi geldiği için M B yapıyoruz ve tutuyoruz. Bir buçuk saniyede tutuyoruz. Bir buçuk elif. M B Ya dört saniye çekiyorum. Meddi muttasıl var. Med işareti de var. Gördünüz. Ey Allah ismine şeddeliyor. Allah e la. Dikkat edin. Allahi. Allah isimlerinde arkadaşlar bunu da yeni söylemiş olayım. Çünkü gün geçtikçe yeni yeni şeyler anlatacağım inşallah. Lafzatullah diyoruz. Lafzatullah demek Allah ismi demek. Lafzatullah'ta Allah isminde yarım saniye tutmak var. Bak dikkat edin, yarım saniye tutuyorum. Allahi. Dilim damağıma yapışık yarım saniye duruyor. Allahi. Allah isminden önceki harf üstün olduğu için A sesiyle okuyorum. Bu arada bunu söylemiş olayım. Üstün ve ötür olunca Allah ismi A sesiyle okunuyor. La diye okunuyor. Esreli olunca E diye okunuyor. L diye okunuyor yani. Toparlıyorum. Enbiya Allahi. Siz okuyun. Evet arkadaşlar, üç satırımız doldu. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.